Tabii Singo'nun sağ bekteki varlığı zaten her zaman e, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki deplasman maçlarında çok mantıklı. Çünkü yani daha fazla geçiş oluyor, daha fazla geliyor rakip. Oraya ekstra bir savunmacı eklemek Abdülkerim'le Davinson'un yanına e, Galatasaray'ı savunmada güçlendirir. E, burası tartışmaya açık değil. E, dolayısıyla Sallai böyle bir denklemde dışarıda kalıyor. Ama Sallai bir kenar oyuncusu. Yani bir dört iki üç bir, bir dört dört iki, e, hatta üçlü savunmada kanat beki e, oynadığı maçlar var e, Macaristan milli takımında. Hatta Bundesliga'da da e, var diye hatırlıyorum e, kanat beki oynadığı maçlar.
Var var. Tabii tabii var.
Kenar oyuncusu ve mesela Barış Alper Yılmaz e, alakalı şöyle bir düşüncem var. Yani son dönemde e, koşuları biraz kesti ceza sahasına. Yani mesela diyelim ki sağda oyun kuruyor Sané, top sağdan geliyor, bek geliyor vesaire. O sırada topsuz bir şekilde ceza sahasına girişleri biraz daha azalttığı e, yönünde Barış Alper Yılmaz'ın. Çünkü teknik kalitesi, e, fizik kalitesinin çok aşağısında olan bir oyuncu Barış Alper Yılmaz. Dolayısıyla topsuz koşuları çok daha fazla yapması lazım aslında. O, o frekansı da biraz azaldı bence. Sallai bunun tam tersi. Sallai hem daha teknik bir oyuncu hem de topsuz koşuları çok iyi yapan bir isim. Galatasaray'ın bir deplasmanda alan bulabileceği bir maçta e, Sallai'nin önde, sol ön ya da sağ önde oynamasının e, geçişlerde, kontralarda Galatasaray'a bitirme yönünden avantaj getirebileceğini düşünüyorum. O yüzden bunu böyle görmek e, bu on bir benim çok kafama yattı mesela şu anda. Yunus Akgün'ün yokluğunda. Olursa güzel olabilir diye düşünüyorum ama bazen hiç düşündüğünüz gibi olmuyor. Futbol biraz böyle. E, bekleneni veremeyebilir Sallai orada.